Kızım ne geziyorsun orada ya? Bu nasıl bir yatış şekli? Böyle yatılır mı? Hiçbir şekilde gözükmüyorsun biliyor musun? Ben böyle üstüne basabilirim seni. Şu camı kapatmak için şuraya dizimi koyabilirim mesela. Sen burada ne geziyorsun? Aa, <laughs> en alta girmiş bir de. Aa, bir tanesine girmemiş. Ay Gümüş ya. Nasıl şımarık bir kedisin sen? Buraya yatılır mı kızım? Bu lastikli çarşaftan nasıl geçtin? Kızım. Şşş. Ne yapıyorsun sen? Bunun içine nasıl girmeyi becerdin? Hadi şuna giriyordun, bunu anladık ama buna nasıl girebiliyorsun ya? Çık dışarı. Çık. Hadi ben burada senin üzerine bassam görmesem ne yapacaksın? Hı? Ne yapacaksın o zaman? Bana onu söyle. Bunu geçtik. Şimdi bunun içine mi giriyorsun? Lastiği nasıl kaldırdın sen? Arasak bulamayız da seni. Ne oldu? Tekrar mı girmeyi düşünüyorsun? Gümüşçüm. Tatlım ya, ben seni gerçekten anlamıyorum. Hadi şunu kaldırıyorsun da şunu şuradan nasıl çıkartıyorsun böyle? Ben bile çıkartamıyorum. Sen nasıl çıkartıp da içine giriyorsun kızım onun? Hı? Yatacak yer mi yok koskoca evde sana? Bana bak bana. Hah, nasıl girdiğini görüyoruz. Evet, Gümüş'ün lastik çarşafa nasıl girdiğini görüyorum artık. Burası da yeni yerimiz. Şapşik, kuyruğun kaldı kuyruğun. Sok içine. Bir de bu çıktı ya. Gerçekten bir de bu çıktı. Kızım. Kızım havasız kalırsın ama orada. Hadi çıkar mısın lütfen? Gerçekten havasız kalırsın oradan. Çık hadi. Çık lütfen. Kızım çık lütfen. Çık. Bak kapat diyor ya. Kapatmıyorum. Tamam al kapattım. Ne yaparsan yap. Gel buraya. Çık kız dışarı. Çık. Çık dışarı. Bir tanesi yetmedi. Şimdi ikinciye mi giriyorsun tatlım? Çık dışarı. Çık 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 çık. Havasız kalacaksın orada. <laughs> Çık dışarı. Çık hadi kızım çık gel. Bırak orayı, boş ver. Bak havasız kalacaksın. Kızım bu sıcakta çıldırdın mı sen? Aa.
Gümüşcüğüm. Ha şöyle çık dışarıya. Tamam kızım bak anlıyorum, şunu çıkartabiliyorsun. Tamam mı Gümüş? Bunu çıkartabiliyorsun. Bunun nasıl olduğu yerden lastikleriyle söküp çıkartabiliyorsun. Nasıl giriyorsun? Göster bakayım bana. Göster bir daha. Ha? Böyle yapıyorsun. Ha böyle giriyorsun. Üstünde de bu olduğu zaman gözükmüyorsun. Kız! Çık dışarı. Gümüş. Ama zaten siyah bak gözükmüyorsun. Gerçekten gözükmüyorsun. Bak camı örteceğim diye üzerine basabiliriz böyle senin. Çık dışarı. <laughs> Düştün mü? Çıkarken de böyle düşüyor musun sen? Şapşik kedi. Bak hala giriyor ya. Gümüş bir de yeni huy çıkarttın, icat ettin annem. Kızım yaz günü burada havasız kalacaksın. Ne demek bir şey olmaz. Bak üzerine basabiliriz ama lütfen. Kızım çıkar mısın? Kızım. Kızım lütfen çıkar mısın artık yeter. Hadi çık. Çık annem çık. Çık kuzum çık. Kuzum çıkar mısın lütfen? Hadi annem. Hadi annem çık. <laughs> Yatağın içinde oyun oynuyor ya. Tamam buradan çık o zaman gel. Gel hadi çık kızım. Kızım çıkar mısın? Havasız kalacaksın. İyi tamam çıkmazsan çıkmasan bilirsin. Al şunu da üstünü örteyim. İyi oyunlar sana.